Merhaba sevgili yay burçları, yaydaşlarım, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız, o çıksın falınız diyelim. Haydi bakalım. Sevgili yaylar, bugünlerde birazcık yorgunluk hissedebilirsiniz. Birazcık negatif enerji almış olabilirsiniz. Nazar, göz etkisinde kalabilirsiniz. Bol bol dua, bol bol dua. Haydi bakalım, bismillah. Evet, biraz kafa dağınıklığınız var. Tam netleştiremediğiniz bazı sorunlar olabilir. İkilemler yaşadığınız durumlar olabilir. Yurt içi, yurt dışı bağlantılarınız var. Bir yere gitmek istiyor da gidemiyor olabilirsiniz. Bunun stresini yaşıyor olabilirsiniz. Ama böyle bir yalnızlık e, hissi sarabilir sizi. Fakat sürpriz gelişmelerle hayatınızdaki değişime hazırlıklı olun. Sosyal medya üzerinden biriyle tanıştınız ve bununla işte devam eden bir ilişkiniz varsa dikkat edin. Sizi üzecek bazı davranışlar olabilir ya da işte her gün konuşuyordunuz, bir anda konuşmayı kesebilir, irtibatı kesebilir. Bazı genç yaylar, genç e, yay kadınları, yay erkekleri dikkatli olun. Bir şeytan çıkmış burada. Resmen bir şeytan suratı. Gözünüzü, gözünü üzerinize dikmiş, bu bir erkeğe benziyor. İnanılmaz negatif üreten, inanılmaz fesat, inanılmaz kötü niyetli bir adam. Ve bunun yanında da iki tane bayan sanki zevk alıyorlar. O adama kötülük yaptırıyorlar birileri için ve sizleri hedef almış. Dikkat edin. Bol bol ayetel kürsü okuyun, felak okuyun, nas okuyun. Allah'a sığının. Bu tür insanlara da Allah kahreylesin. Gerçekten. Birazcık tansiyonun iniş çıkışı olabilir. Şeker hastasıysanız diyabetinizde iniş çıkışlar olabilir. Bunlar size biraz sıkıntı verebilir sevgili yay burçları. Öte taraftan temiz bir aydınlık var. Özellikle hafta sonuna doğru sevdiklerinizle, arkadaşlıklarınızla bir araya gelebilirsiniz. Bir kutlama yapabilirsiniz. Sürpriz ziyaretçileriniz gelebilir. Ee, kendinizce oturup bazı planlar yapıyorsunuz. Bazı kararlar alıyorsunuz. Bunların gününü bekliyorsunuz ki bu kararlarınızın e, yoluna gitmesi için. E, geçtiğimiz aylarda yaşanan bazı sıkıntılı süreç bazılarınızın canını sıkmış ama dediğim gibi artık yavaş yavaş üzerinizden atacağınız bir durum, döneme giriyorsunuz. Sevgili yay burçları, maddesel olarak güzel bir konumda olacaksınız İnşallah. Böyle para yağmur ya gibi para yağıyor. yetmiş yedi rakamı çıkmış. Bu yetmiş yedi, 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 on dört desem dört, bir, beş böyle hesaplıyorum ben. Ya beş gün ya on dört gün ya da e, Saat ayın yedisi saat yedi olabilir. Bir göz aydınlığınız, bir sürpriziniz gündeme gelebilir. Şaşırtan sizi olaylar olabilir inşallah. Beklediğiniz bir haberse bu. Ay doğuyor ve misafirleriniz gelecek sanki yurt dışından, hayırlısı diyelim. Bismillah. Şöyle akıtalım. Evet, dışarıya ne kadar dik dursanız da iç dünyanızda birazcık duygusallık var. Ama niyeti olanlar niyetiniz hızla olacak gibi gözüküyor. Bir cami, bir türbe ziyaretinde mi bulunmak istiyorsunuz? Bir ibadethaneye gitmek, dua etmek mi istiyorsunuz? İnşallah olur. Para gelecek ve göz aydınlığınız var. Ee, İzmit, Sakarya, burayla bir bağlantınız mı var? Burada yaşayan birileriyle bir görüşmeniz mi var? Sanki böyle bir sürpriz yapabilirler size. Eşya değişikliği gündeme gelebilir. Hediye alabilirsiniz. Birine hediye verebilirsiniz. Ee, bel ağrıları, karın bölgenizle ilgili şikayetler gündeme gelebilir. Bir hipopotam çıkmış. Hipopotam su aygırı. Kuvvettir, güçtür ve e, dediğim gibi üzerinizde bir negatif enerji olabilir. Size, ailenize birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor olabilir. Duanızı edin. Ee, sürekli e, dua okuyun, dua taşıyın. Sarışın, kumral sarı uzun saçlı bir bayan, kısa küt saçlı, oldukça kilolu, çirkin suratlı bir kadın ve bir erkek. Üç kişi bir büyü, nazar bir şeyler karıştırıyorlar ama ettiğiniz dualar bunlara karşı gelir. Dualarınızı edin, Allah'a sığının. Evet, güzel bir haber, güzel bir göz aydınlığı da sizi bulacak. Haftanın e, cuma, cumartesi gibi inşallah diyelim. Hadi bakalım kartlarımız neler söyleyecek sevgili yaylar. Neden uğraşırlar insanlarla? Neden başarılı insanları çekemezler? Neden emek veren insanları kıskanırlar? Neden? Ölümlü şu dünyada neyin savaşını yapıyorsunuz? Hayvana eziyet ediyorsunuz, insanlara eziyet ediyorsunuz, pislik yapıyorsunuz, kötülük yapıyorsunuz. Elinize ne geçiyor? Allah ıslah etsin bu niyetli olan insanları. Evet sevgili yaylar, biraz böyle duygusal yalnızlık size böyle biraz depresyon moduna sokmuş ama aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsunuz. Güçleniyorsunuz, güçlü bir zamana giriyorsunuz. Biraz enerjinizi yoğunlaştırmanız lazım. Biraz dinlenmeniz lazım. Sevgili yay beyleri, işinizle ilgili kendi işinizi yapıyorsanız önemli gelişmeler olacak ve bir e, basamak çıkacaksınız diyeyim. Bir başarınız var inşallah ve uğraştığınız her neyse de işinizde zaferiniz olacak. Gözler, kulaklar size yönelecek. Artık ne derseniz insanlar da saygıyla sizi dinleyecek, izleyecek. İnşallah her şeyin hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak istiyorsanız D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutluluk verici, Allah'ın gönül dileklerinizi ayağınıza getirdiği bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.